Merhaba sevgili aslanlar. İş ilişkileri kurduğunuz kişilerle aranızdaki bağlar güçlenebilir. Destek ve işbirliği günün ana konusu haline gelebilir. Bu kişilerle bir ortaklık kurma düşünceleri de günün ana konularından olabilir. Bugün 16 Nisan 2015 Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay, günün ilk saatinde 0.37'de oğlak burcundaki plütonla seksil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta olacak. Bugün kendimizi aşırı hassas, duygusal ve melankolik hissetmemiz mümkün. Genel olarak sinir sistemi, bağışıklık sistemi ve ayaklarımız hassas olabilir. Kendimizi ruhsal olarak rahatlatacak maneviyat, sanat ve ruhsal çalışmalara zaman ayırabiliriz. Değişken ve kararsız enerjiler günlük işlerimizi yavaşlatabilir ve sonuç almamızı zorlaştırabilir. Önemli işleri toplantı Alışverişlere yarını ertelemek daha doğru görünüyor.